Kaynaklanıyor? İhtilat. Onun, onun için e, mevzumu da şey yaptım. Mevzuyla alakalı sorusu olan var mı? Yani keşke şu konuyu da bir de şöyle var mı böyle şunu izah etseydi, şuraya girseydi deyip de e, sormak isteyen var mı? Çünkü antika bir konuydu. Yani iman enerjidir, güçtür, nurdur. Onu çoğaltırsınız, azaltırsınız. Sizin elinizdedir. Ne kadar çoğalırsa o kadar şey. Ama ben size bir e, kendi yaşadığımdan örnek vereyim. En insanın en çok moralı bozuk olduğu an iki vakittir. Bir, sabah kalktığınız zaman böyle çok gergin olursunuz. Bir de e, hiç kimse yok ise evde e, yani veya yatakta gece olur. Gece olur. Hele uyku tutmadıysa gece yarısından sonra hiç şansın yok sıkıntısız geçmeye. Onun için on ikiden sonra yatmamaya e, kalkma yani yat. O saatlerde olur. Ben ne yapıyorum buna mukabil? Benim evratsız günüm o gün asabi ve gergin ve e, içe kapanı böyle şeyim var. Yani yakın arkadaşlarım biliyorlar, siz de biliyorsunuz. Kalkar kalkmaz e, abdestimi alırım. Kesinlikle cüzümü okurum. Teşvik için söylüyorum. Bazı şeyleri alenen söylemek, gizli söylemekten eftaldır. Hapishanede ustad onu söylüyor. Cüzümü okurum, cüzümü okurum. Bir cüz okurum. Kesinlikle okurum. Bir cüz. İki, Hizbul Kur'an'ı okurum. Hizbul Kur'an'ı okurum. Hizbul Hakaik-i Nuriye'den dersimi okurum. Bunu baştan okumadan, bitirmeden asla ve kata Risale-i Nur okumuyorum. Hayata böyle başlıyor. Ama e, şöyle okuyanlar da var. Sabah Risale-i Nur zihin temizdir vesaire okuyorlar okuyor. İkinden sonra böyle isteple saati gibi. Yani her şeyin bitip artık ayakta elhamdülillah o zaman Kur'an okuyorlar. Kur'an o zaman da bırakırsan seni de en zor durumda bırakır. Değerli şeylere değerli vaktini verirsen o da seni değerli kılar. Sen uyduruk zamanını en kıymetli şeylere koyarsan o da sana o nispette değer verdiğin kadar sana sahiplenir. Bir şeye ne kadar değer verirseniz o zaman o da sana değer verir. Tamam? Yani evratsız sakın bulunmayın. Ha hangi saat okursan oku ama mutlaka evradınız olsun. Kaza namazınıza başlayın. Başlamamışsa. Televizyonlardan, internetlerden uzak durun. Asla ve kata tesbihatsız şey yapmayın. Yapamadınsa yolda yap. Daha yapamadın, unuttun, kazasını yap uykuya girmeden. Mesela şimdi bu saat, ikindi saat, ikindi sa- e, namazın tesbihat olmaz. Kazası olur. Demek ki ondan sonra haftada birkaç dersiniz mutlaka olsun. Kötü insanlarla, kötü yerlerde, kötü işlerden ihtilat etmeyin, sirayet eder. Uzak durun. Ve doğrunun ve hakikatin yarım yanı olan Risale-i Nur'a sadakatinizi bozmayın. Risale-i Nur kime karşı duruyor, duruyorsa, durun diyorsa orada durun. Onun